Sınava çalışırken en büyük motivasyon kaynağın neydi?
Sınava çalışırken Boğaziçi'ni istediğim için oranın o ortamı, işte fiziki yapısı beni hep çok cezbediyordu. Buna odaklı çalıştım. Bir yandan da sıralamaya odaklıydım. Yani her şey çok farklı oldu tabii sınavdan sonra.
Ya beni pek bir şey motive etmiyordu. Arkadaşlarım olabilir. Etrafımdaki herkes genelde çok çalışıyordu ve herkesin çok istediği bir şey vardı. Yani onlar motive ediyordu.
Motivasyon kaynağım üniversite kampüs hayatıydı. Yani böyle hani o kampüs hayatında olmak, daha rahat olmak, daha relax falan. Hep ben kampüs hayatını düşündüğüm, onu düşünüyordum yani motivasyon olarak.
En büyük motivasyon kaynağım aslında ablamdı. İşte ablamın çok fazla çalıştığını görüyordum ve hani kendimde o kadar çalışma şeyini bulamamıştım. Eğer dedim ben o kadar çalışmazsam gerçekten işler çok kötü bir duruma alacak. O yüzden çok fazla beni kamçılayan bir olay olmuştu. Onun sayesinde çok fazla çalıştım.
En büyük motivasyon kaynağım ablamın da tıp fakültesini <laughs> benden önce kazanıp tıp fakültesinde okuyor olması. Ben de ona çok özeniyordum.
Ya arkadaşlarım, çevrem çalışıyordu. Ben yani biraz çevreme uyan birisiyim genel olarak. Herkes çalıştığını görmek beni de motive ediyordu. Ben de çalışıyordum yani.
İlk önce kendi ayaklarının üzerine durmak tabii ki. Yani her kız çocuğunun olduğu gibi. Onun haricinde birçok hayalim var. Onları gerçekleştirmeyi hala çok istiyorum ve bunun için yapmam gereken ilk şey büyük bir şehirde, iyi bir üniversitede FTR kazanmaktı.
En büyük motivasyon kaynağım öğretmenlerin bana daha sene başında barajı geçemezsin ya da okul idaresiyle en çok sen uğraşırsın gibi şeyler söylemesiydi. Kendimi onlara ispatlama isteği.
Ya direkt kendimdim. Hani mesela sayısala hazırlanıyorum ben ve eşit ağırlık sorularını da çözmem gerek. Çünkü yüksek kulvarlarda yarışıyorum. Ve o eşit ağırlık sorularının hepsini ailemle yaptığım diyaloglarda, çocukken izlediğim belgesellerde hakimdim. Ben fen sorularına yakın bir sözel net çıkardım ilk sınavda. Ya tamamen kendi genel kültürüm bana motivasyonu sağladı. Bunları zaten biliyorum. Tek çalışmam gereken yer matematik ve fen dedim kendi kendime.
Sınava çalışırken gelecekteki hayatımı kurtarma isteğim, kendimi belli bir yere getirme çabası, refah seviyeye ulaşma isteği.
İstanbul'a gelmekti. İstanbul'u çok seviyordum. O yüzden yani üniversiteye gideyim. Giresun'da yaşıyordum ben. İstanbul'a gideyim, İstanbul'da okuyayım, orada bir hayatım olsun istiyordum. Bu motivasyonla geldim.
Üniversite yıllarımı hayal edip mutlu olmak, işte kampüste arkadaşlarımla takılmak, gezmek özgürce. Hep bunları hayalini kuruyordum. Bu şekilde motive oluyordum.
İTÜ Mimarlık'tı. Taşkışla'yı daha önce de gezme fırsatı bulmuştum, fakülteyi. Çok beğenmiştim, çok beni büyülemişti. Ortaokul zamanlarımdan bahsediyorum. Sonrasında hep böyle içimde orada okuma isteği uyandığı için o beni çok iyi motive etmişti yani zamanında.
Şöyle, ben Ankara Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesine gitmiştim. Orası çok bana çekici gelmişti. O yüzden hani onu baz alarak sürekli ders çalışıyordum.
En büyük motivasyon kaynağım özellikle bölümdü. Bölüm beni çok gerçekten motive ediyordu ve üniversiteye geçmek, lise hayatı gerçekten hani insanın bırakmak istediği özellikle o çağlarda üniversite hayatına geçmek gerçekten beni motive ediyordu.
Sınava çalışırken en büyük motivasyon kaynağım ailem, annemin verdiği destekler ve arkadaş çevrem. Çok yardımcı oldular, teşekkür ederim onlara. Böyle bir hedef koydum, ona doğru dümdüz arkadaşlarım ve annem yardımıyla ilerledim.
Çalışmak istemediğinde yeniden çalışmak için neler yapıyordun?
Çalışmak istemediğimde ara vermek her zaman bana iyi geliyordu ve bundan sonra etrafımdaki insanlara bakıyordum. Onların çalıştıklarını görüyordum çünkü fen lisesinde okuyordum ve orada herkes harıl harıl ders çalışıyordu. Bu da beni motive ediyordu.
Yeniden çalışmak istediğim zaman bizim evin orada bir kütüphane var. Kütüphaneye kendimi atardım. Orada arkadaşlarla beraber çalışırdım.
Ya ben genelde çalışmak istemediğimde ya ben ağlıyordum. Yani gerçekten oturup ağlıyordum yani. Sonra <laughs> ağladıktan sonra bir çalışma isteği geliyordu rahatlayınca.
Ya elimden gelen her şeyi yapıyordum. O klasik şeyler aslında. Kahve içmek, saçma sapan şeyler izlemek, değişik dizilere falan başladım ama en son işte eninde sonunda çalışıyorsun.
Ne yapıyordum? Evdeysem falan işte bir evi dolanıyordum, gidiyordum bir şeyler yiyordum, fındık, fıstık falan böyle. Annemlerle bir sohbet ediyordum ya da ne bileyim bir arkadaşımı arıyordum. YouTube'dan çok kısa videolar falan izliyordum. Sonra yine hani ufak molalar veriyordum gibi.
Çalışmak istemediğimde biraz ben bırakıyordum kendimi. Çünkü kendimi zorlayınca gelmiyordu ya da yaptığım düzgün olmuyordu, bir işe yaramıyordu.
İşte tamamen kendimi düşüncelerle kamçılıyordum yani. Hani diyordum ki yapacak başka işim yok. Bu sene tamamen bunun için var. O yüzden kendimi zorluyordum ve çalışmaya devam ediyordum.
Çalışmak istemediğim zamanlar genelde yani sürekli tekrara düştüğüm dersler oluyordu. Böyle yapamadığım, sürekli sürekli çalışmak zorunda olduğum dersler. Böyle durumlarda daha önce okumuş olduğum ve beni rahatlatan kitapların sevdiğim bölümlerini okurdum genel olarak. Yani kitap okumak beni çok rahatlatıyordu. Rahatlayınca da başka bir konuya geçebiliyordum.
Ya ben çalışmak istemedim ve çalışamıyordum yani öyle olmuyordu yani. Yani bir şey yapamıyordum. O gün biraz boşa geçiyordu. Ertesi gün kendimi daha iyi çalışacağım diye motive edip o gün ekstradan çalışıyordum.
Genelde kendime hoş gelen şeyleri yapmaya çalışıyordum. Bilgisayar oynamak, kitap okumak ya da arkadaşlarımla gezmek gibi.
Ufak molalar. Elon Musk'ın zaman yönetimi gibi 15 dakika 20 dakikalık molalar ama zihnini tamamen boşaltıyordum. Telefonla ilgilenmiyordum. Sanki uyur gibi böyle yatıyordum ve 15 dakika bittiğinde alarmım çalıyordu. Kalkıyordum, geri devam ediyordum. Dinlenmiş bir zihinle derse devam ediyordum.
Kafamı bir süre dağıtıyordum. Daha sonra tekrar motivasyon kaynağı olan bazı şeylere yöneliyordum. Bölümü araştırıyordum. Tekrar hayatı düşünüyordum. Hayatı sorguluyordum. Böyle yani.
Açıkçası yani çok çalışkan bir insan değilim sınav döneminde de. Hiçbir şekilde o kadar yani çalışmıyordum.
Ama arkadaşlarım çok zekiydi, çok çalışıyorlardı. Onlar birazcık bana hani şey oluyordu, onları görüyordum ve ben de çalışmalıyım diyordum.
İlk önce kendime bir ara veriyordum. Arkadaşlarımla konuşuyordum. Biraz kafa dağıtıyordum. Daha sonra yani kendiliğinden masaya tekrar buluyordum kendimi zaten.
Aslında çalışmak istemediğimde çalışmıyordum. Belki de en büyük hatalarımdan biri buydu. Ama biraz da kendimi korkutup işte hayallerine ulaşamazsın, bu düşündüğün şeyleri yapamazsın deyip işte müzik açıp tekrar motive olmaya çalışıyordum.
Çalışmak istemediğimde müzik dinliyordum daha çok. Müzikle ilgileniyordum. Müzik yapamasam bile. Çünkü beni rahatlatan şey buydu. Onu yapıyordum ve tekrar motivasyonumu geri kazanıyordum bir şekilde.
Bir durup hani kendime ne yapıyorsun? Burada nereye gidiyor bu durum işte? Bir duruyordum ve kendi kendime muhasebeye giriyordum. İşte yanlış olduğunun farkına varıp en azından bir süre beklemem gerekiyorsa bekleyip sonra tekrardan hiçbir şey olmamış gibi çalışmaya devam ediyordum.
Ya hayal ediyordum ya video izliyordum.
Çalışmak istemediğimde genelde canım ne istiyorsa onu yapıyordum. Çalışmak istiyorsam çalışıyordum, gezmek istiyorsam geziyordum. Kesinlikle kendimi sıkmıyordum, boğmuyordum. Ve dersi yani canım nasıl istiyorsa ona göre ders çalışıyordum ve ona göre çalışmıyordum, geziyordum.
Genelde konfor alanına girdiğin zaman çalışamıyorsun. Mesela evdeyken çalışasın gelmiyor. Böyle sağa sola yatıyorsun, televizyon izliyorsun. O yüzden kendimi dışarı atardım. Arkadaşlarımı arardım, onlarla buluşurdum. Kütüphaneye gitmezdik pek fazla arkadaşlarla. Her zaman arkadaş. Yani bir kişi olduğu zaman yanında her türlü halledebiliyorsun o işi yani.
Seni demotive eden şeyler var mıydı?
Demotive eden şeyler elbette vardı. Mesela netlerin düşmesi herkesi demotive eder. Ama bunu hızlı bir şekilde atlatmak da önemli olan. O yüzden çok da takılmıyordum.
Demotive eden şeyler mahalledeki genç arkadaşlarım vardı. Onlar bazen demotive ediyordu. Yani mesela çoğu okumamıştı zaten. İlkokul mezunu. Onlara öyle ortamlara falan çağırıyorlardı. Öyle gittiğim zamanlar oluyordu öyle ara sıra oturmaya gittim. O da öyle çok değil yani. Onlara zaten ilişkimi hep kestim. Ondan sonrası yoktu yani başka.
Yani demotive eden, sınav sonuçlarım genelde demotive ediyordu. Yani bir yerde başarısız olduktan sonra başka bir şey yapasım gelmiyordu. Ondan motivasyonum bozuluyordu.
Bir sürü. Ya o hafta Galatasaray yenildiyse demotive oluyordum. İşte sevgilim vardı o dönemde, düzenli demotive oluyordum. Kimse üniversite döneminde sevgili yapmasın. <laughs> Üniversite sınav döneminde.
Vardı yani, nasıl diyeyim? Arkadaşlık ilişkilerimde sorunlar çıktığında ben daha çok demotive oluyordum. Duygusal açıdan yani. Böyle bir arkadaşımla tartıştığımda ya da aramda bir sorun olduğunda o gün mesela hiç ders çalışmıyordum. Ya da sadece ben de değil, bir arkadaşım mesela kendisi bir sorun yaşadığında hep onunla ilgileniyordum falan filan.
O beni çalışmamı engelliyordu yani.
Sınavlardan kötü bir sonuç aldığımda cidden çok demotive oluyordum.
Motive eden sosyal hayatım biraz darbe yemiş oldu. Fedakarlık yapmam <laughs> gerekiyordu o kadar çalışınca. Bir de uyku da uyumam gerekiyor. O biraz beni demotive etmişti yani arkadaşlarımdan bir süre uzak kalmıştım.
Yani beni demotive eden şeyler netlerimin artmaması oluyordu ders çalıştıktan sonra. Yani çünkü netler, yani böyle 100 netteyseniz 130 nete rahat çıkarabiliyorsunuz ama o 140-150 olması biraz beni bayağı zorlamıştı. Üniversite sınavına hazırlanırken. Netlerin artmaması tüm herkesin canını sıktığı gibi benim de canımı çok sıkıyordu.
Ya bazen çok uzak gözüküyordu sınav tarihi. Hani hiç gelmeyecek gibime geliyordu. O biraz beni yoruyordu. Hani sürekli sınav, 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 artık bütün hayatın sınav oluyor. O insanı çok yıpratıyor. Onun dışında işin çok. Yani sürekli test, bir testi bitiriyorsun. Arkada bir daha var. Yani onları da çözmen lazım. Bir şey bitiriyorsun, onu da çözmen lazım. Bir denemeyi çözüyorsun, yanlışını görüyorsun. Farklı bir yanlışın çıkıyor. Aa buna da çalışacağım diyorsun. Hani hiçbir zaman iş azalmıyor. Hep aynı seviyede iş var. Üstüne sürekli ekleniyor. O da insanı biraz mental olarak yoruyor ama hallediliyor yani.
Mezuna kaldığım sene mezuna kalmaktı tabii ki. Arkadaşlarım üniversiteye giderken hayatları tamamen değişirken ben hala aynı yerdeydim. İlk senemde de kazanamama korkusu vardı. O çok demotive ediyordu.
Demotive eden sürecin uzun olması büyük ihtimalle. En çok o ediyordu. Yani çünkü yaklaşık olarak 1,5-2 senedir hazırlanıyorsun. TYT'den başlıyorsun, AYT'si var, konular değişmiyor, birbirinin üstüne biniyor. Bir konuyu kaçırdın mesela okulda göremiyorsun. O konuyla ilgili bir şey çözemiyorsun çünkü diğeri onun üstüne biniyor. En baştan tekrar alman lazım. Ve bu yüzden aslında çok kendimi son bir 4-5 aya kadar aşırı tempoda hızlı koşu yapmadım. Sürekli bir sakin molalar vererek, sosyal hayatımı şey tutarak, aktif tutarak yaşadım. Böylelikle son bir iki ay günde 9 saatlere çıkabilecek kadar motiveydim. Sabah erken kalkıyordum. Sabah çalışıyordum, mola veriyordum, akşam çalışıyordum.
Tabii ki yapamadığım soruları gördüğümde hiç çalışma isteğim tamamen gidiyordu. Ama tekrar basitten zora doğru ilerlediğim zaman gayet motive oluyordum.
Denemelerde eğer çalıştığım halde yapamadığım şeyler varsa ya da farklı insanların çok fazla çalıştığını görüyorsam bu beni demotive ediyordu.
Vardı. Sürekli işte bu genç yaşımızda niye biz bu kadar stres altında ders çalışmak zorundayız? Hayatımız buna mı bağlı? İşte ben şu an çıkıp arkadaşlarımla gezmek istiyorum tarzında çok kendi kendimi yediğim zamanlar oldu. Bunlar beni zorluyordu açıkçası.
İlla ki vardı. Özellikle arkadaş çevresindeki bazı söylemler, bazı duyduğum şeyler, işte şu şu kadar net yapmış, bu kadar net yapmış. Bunlar insanı ister istemez bir rekabet içine sokuyor ve demotive ediyor ama insanların buna çok da girmemesi gerekiyormuş bence yani.
Şöyle başarısızlıklarım beni çok kötü <laughs> demotive ediyordu.
Evet, deneme sınavlarında başarısız olduğum zaman ya da diğer insanların hırsı biraz demotive ediyordu.
Yok, demotive etmek sadece şey, bazı dersler, sevmediğim dersler vardı. Tabii ki bunları hiç çalışmak istemiyordum. Hep sevdiğim derslere çalışıyordum. Sevmediğim derslere başlamak zorundaydım çünkü sınavda çıkacak. Onlar çalışmak istemiyordum ve bu biraz beni demotive ediyordu.
Fenerbahçe vardı o sene. Başka da öyle bir şey yoktu. Demotive olmadım hiç. Yani her zaman motivasyonum yerindeydi.
Kanalımıza konuk olduğun için teşekkür ederiz.
Ben de çok teşekkür ederim.